Şu
Çok adam indi be.
an yüz kırk ping. Çok kötü. Öyle bir kötü pingim var ki şu an. İnanılmaz. Kanka. Tamam.
Ye adam.
Geliyorum. Aldın mı?
Adam kesme challenge.
Senin arkadaşın mı?
Benim arkadaşım söylerim.
Yani. Tamam.
Alo.
Katılsın mı? Çaydan.
Efendim?
Canlı yayındasın.
Canlı yayında mıyım?
Evet. Bir tane YouTube canlı yayına beni de aldı.
Kaç kişi izliyor?
Evet. Değil mi?
Batuhan kaç kişi izliyor?
Kaç kişi mi izliyor?
Kanka sen şu an
Kanal
Aynen.
öyle bir sanıyorsun ki öyle ünlü birisi değilim ben.
kaç takipçi?
Gelişmek istiyorum sadece. Şu an iki üç kişi falan izliyor.
O teammate. Oha. Oha. Gel gel gel. Kaç kişisiniz lan?
iki üç kişi izliyor şu an.
Oha. Öldü.
Nak.
Batuhan.
Efendim.
Şey, bilgisayar Antep'te kaldı. Abimler götürdü. Ben bu seferlik telefondan oynayacağım.
Tamam o zaman gel. Yavaş oynama.
Bilmiyorum.
Abone olursan sevinirim.
İlk kez oynayacağım.
Taylan.
Kanalın ismi ne?
P C dört Gamer Utku.
Efendim?
P C dört Gamer Utku.
Kaç kişi izliyor şu an?
İki.
Sevindin mi lan? Oğlum adam nerede var ya? Abi yok. Drop'un orada var.
Adam var burada. İki kişiler.
Nerede?
Öldüm resmen. Adam bir koydu.
Geldim geldim geldim. Ben
yirmi dokuz ya da.
neredeler? Gördüm.
Önümde. Önümde.
Geldim.
Şu an tamam.
Pingim çıktı lan. Ha. elli bir elli bir otuz dört beyaz yok.
Helalsin sen.
otuz dört beyaz yok.
Salak yok sensin. Ben salak mı dedim sana? Dedim, duydum.
Öldü.
Rush.
Niye
Şu metik'i kaparım ben.
Taarruz mermisi var mı?
Var. Ne kadar var? Çok da yok aslında.
Alsana azıcık.
Ah. Çok yok zaten. Bende de elli vardı.
Sağ ol. Tamam sağ ol.
otuz tane attım.
Lan
Ben de taktik kullanacağım.
Oo altı. Alırım bir daha. Nerede?
Sen oradan sen oradan launchpad mi bastın?
Hadi seksen. Anlamadım.
Sen oradan launchpad mi bastın? Abi alırım alırım bir kart.
Yok, kullandım. Ben kullandım. Launch pad'im yoktu.
Tamam.
Kaç tane Var. Onu ne?
Tek bir keskin nişancı mermim var.
Başka bir şey oynuyor.
Güzel kullanmam lazım.
Ama tabletten.
Gel girdaptan uçalım. Adamların yanına.
Tamam.
Tabletten başka bir şey oynuyor.
otuz iki kişi kaldı.
Vay, az kalmış lan. otuz kişi.
Bir win.
Ben de.
İş.
Abi o meteor ne işe yarıyor? Ha, teşkilat çıkıyormuş o meteordan.
Kimler?
Ben onu bilmiyordum bak.
Bak anneme söyle bir yeni telefon al. Ha? Yeni.
Adam var. Galiba.
Ona baktım.
Bu tarafta. Evet. Adam. Aynen. Kanka burada.
Nerede?
Oy, lama buldum.
seksen altı yedi.
Ben
Helalsin.
İnşallah mermi çıkar. Mermi çok az. Yok hayır. Bütün mermi yok.
otuz altı.
Hadi koysana hadi.
Hadi kaldır onu, bir hareket etme.
Başlıyor. Başlıyorlar.
Gördüm.
Hayır.
Ama ben bir tanesine bayağı vurdum. Ben fight'a girerim. Uy. Koydum. Koydum gibi kanka. Alt mı kırıyorum şimdi? Aa, dört can. Abicim ya. Birisi önden birisi arkadan daldı.
Hazır ver.
Tamam.
Tamam be. Çınar yapanlar güzel, tamam mı?
Taylan hadi.
Olay geçtim ama.
Hazır ver.
Ama altıncı olmam lazım.
Kreatif girelim mi bu yerden sonra?
Olur.
Hayır, boyaman lazım. Boyaman. Bak şurada boyama var.
Olmuşsun ki var ya.
Ya bırak.
Biraz bunu her
Bırak.
Fenomen olursun.
Ha,
Ya bırak.
Ekipli mi giriyoruz? Arena mı girelim, ekipli mi?
Bence kreatif girelim.
Ha, tamam, o da olur.
Bu kim?
Sen açacaksın ha.
Yerleri şeyin şeyin.
Batuhan. Liderlik sende ya.
Evet.
Allah.
Gel. Gidiyor
Gözlük kalsın, gözlük kalsın, gözlük kalsın.
Hayır, bir daha çıkardım.
Hazır verin hadi.
Yok abi.
Ben kuş şeyini mi alsam abi ya?
Amin, Allah sana da gönlüne göre bir karı versin.
İnşallah var. Herhalde şey yapacak.
Oha, ne oluyor?
Allah kahretsin. Bunlar Hülya'nın mı?
Hülya'nın
Oha nasıl büyük? Ne hı hı hı?
Kertenkele eniştemle anneme gittiğimizde. Bir ben bu ağaç kurumuştu biliyor musun?
Ne girelim?
Öyle üzülüyorum dedim ki bu ağaç tuvalete falan yok.
Fark etmez. Ha, ben ölürüm zaten.
Bir baktım ki vişne dolu ağaç.
Pingim var. Pingim olmasa. Belki ölmem, bilmiyorum. yüz ping. yüz altmış, yüz yirmi, yüz otuz.
Bir tane enerji
Box açıyorum. Box mu girelim?
Tamam, box aç.
Geldi görsen iki tane ve kardeşler böyle ayrıl diyorlar bir görsen.
Yanımızdan ayrılmıyor.
Ama
Babam da kovaya doğurmuş.
O çok yanında Metre olsun ceviz ağacı.
Olmuyor.
O da boylanmış, çok uzun olmuş yani.
Matrix açtım. iki bin yirmi. Geldiyseniz başlatacağım.
Babaannemin temizlediği
Batuhan geldi. Başlattınız. Taylan gelmediği için seyretmeye geçeceğim. Oyunu bitirmen gerekiyor.
Seyretmeye mi geçti?
Aynen.
Böyle otlanmış
Ya. Tamam aldın abi. <laughs> Biliyordum zaten.
Hayvanları olanlar alsaydı ha. Aldı zaten.
Coşturuyorum. O gelecek mi şimdi? O da gelsin. Saldım.
Bilmiyorum ki.
Aynen geldi.
Hayır.
Hayır hayır. Olmaz.
Bozukmuş telefon teyzenin.
Hayır hayır.
Gidelim hadi yemek yapacağım.
elli üç.
Anne.
Hayır çünkü geçen sefer de hepsini harcamış var ya.
Abi edit açacaktım.
Ağlamana be. Gerek yok ağlamaya.
Hadi Allah'ım.
Bak sen üstünü ne yapmışsın bak.
Umut tablete Slither'ı yüklesene. Umut tablete Slither'ı yüklesene.
Çınar bilgisayara yüklesene sen bir. Aa, yüklenmiyor. Neden?
Umut tablete yüklesene Slither'ı bir.
Ben istemiyorum.
Yılan oyunu diye yazayım ver. Ver bakayım bir onu.
Dur bir sesini.
Ya yaparsın onun acelesi ne? Utku azıcık çıksana bir.
Hı?
Yayında mısın abi?
Hala açmıyor.
Hı hı.
Hadi ver biraz çocuklar oynasınlar. Hadi. İki.
Yayındayım bak, yayındayım. Yayındayım, yapma.
Hayır, hayır.
Anneciğim baban erken geliyor. Yemeğimiz yok.
Anne. Anne çürüyor.
Kim?
Abim.
Utku. Hadi. Ya ne yapıyorsun ki ya? Utku.
Oh.
Lan! Utku cırma çocuğu! Cırma çocuğu! İyi. Çekil. Kapat lan. Konuşamıyorsun değil mi? Başlarım senin videona. Çocuğa ver diyorum değil mi?